Hepinize Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün son oyuncuda F P S arttırma göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar, Bedwars oynayamıyorsunuz, Skywars oynayamıyorsunuz. Bu ayarları uygulayın bence. O zaman videoya geçelim. Hadi bismillah. Arkadaşlar, E S C yapıyorsunuz. Options. Burada video settings var. Şimdi Graphics Fast, Smooth Lighting Off. Bunlar zaten çok F P S düşüren şeyler. Bunu normale alın. İstiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ben normalde kullanıyorum. Brightness Moody, Dynamic Lights Off, Render Distance. Arkadaşlar, ben bunu sekizde kullanıyorum. Siz bunu düşürün. dörde falan alın. Bedwars falan oynuyorsunuz. Şöyle dört iyidir ama ben sekizde kullanıyorum. Max Frame Rate kare hız, yani sınırsız yapın. View Bobbing kapalı. Viewbolar on. Alternative Block. Ben bunu açık kullanıyorum ama isterseniz siz kapatabilirsiniz. Shaders zaten kapalı. Clouds off bende. Şimdi hızlı hızlandırmak için bunları yapın. Clouds off. Trees ağaçlar yani hızlı. Hava kapalı. Güneş, ay kapalı. Sis kapalı. Bu hızlı. Hızlı. Kapalı arkadaşlar. Bu heh, bu da hızlı. Bu kapalı. Bu kapalı. Bu kapalı. Ben bunu açacağım. İsterseniz siz de açabilirsiniz ama kapatın bence. Bunlar kapalı zaten. Bunlar sıfır iki. Tamam. Burayla bitti. Arkadaşlar, şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar, ben bunu açıkta kullanıyorum. Siz bunu isterseniz açabilirsiniz de. Çünkü zaten çok bir şey düşürmüyor. bir iki F P S falan. Ben buraları açık kullanıyorum ama siz kapatın kasıyorsa. Quality. Mipmap levels off. Anisotropic okuyamadım. Bu kapalı. Zaten buradaki her şey kapalı. Kapalı. Performans. Smooth F P S on. Smooth World on. Fast Render on. Fast Math on. Bu da on. Bu bir. Bu bir. Tamam. Burası da bitti arkadaşlar.
Şimdi Other. Lagometer off. Bunlar zaten kapalı. Time default üç min dakika, üç dakika. Bunu yapın. Full screen on. Tam ekran yani bu. Şimdi gelelim arkadaşlar buna. Arkadaşlar, benim oyunum kasıyordu. Ben buradan bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yaptım oyunumu. Mesela siz nasıl desem. Ben siz bunu bin dokuz yüz yirmi bin seksende oynuyorsunuzdur. Kasıyor benim. Ben direkt buradan geliyorum. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmiye çekiyorum. İsterseniz siz daha düşüklere çekebilirsiniz. İstediğiniz çözünürlüğü seçtikten sonra F on bir yapın. Sonra tekrar yapın. Böyle oluyor. Bunda da F P S arttırma olabilir. Öneririm. Ve done deyin. Tamam. Buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, F P S'iniz arttıysa kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.